Kurban Bayramı öncesinde asgari ücretli kişilere özel bir ihtiyaç kredisi kampanyası kapsamında asgari ücretlilere 50 bin TL verecek. Başvurular internet veya mobil şubeden yapılabilir. Ümit GÜLÇİÇEK, Kamu Son Haber. Kurban Bayramı öncesinde Halkbank'tan asgari ücretli çalışanlara ve Halkbank müşterisi olmak isteyenlere özel olarak hazırlanmış olan ihtiyaç kredisi kampanyasının detayları belli oldu. Bankadan bu kredinin oranının %1,89 olarak uygulanacağı duyuruldu. Avantajlı kredi maliyeti ile asgari ücretliye geri ödemeyi çok daha kolay ve avantajlı hale getiriyor. Başvurular internet veya mobil şubeden yapılabilir. 50.000 TL limit belirlendi. Halkbank'ın sağlamış olduğu özel ihtiyaç kredisi kampanyası incelendiğinde asgari ücretliler bu bankaya başvuru yaparak ihtiyaç kredisi alabilecekler. Halkbank da bu müşterilere özel olarak aylık %1,89 oranlı faiz ile ihtiyaç kredisi sağlıyor. Asgari ücretli çalışanların kullanacakları ihtiyaç kredileri için süre maksimum 36 aya kadar vade ile sağlanabiliyor. Bu durumda da 50.000 TL limit belirtildi. 50.000 TL'yi geçen ve 100.000 TL'yi aşmayan ihtiyaç kredilerinde ise en fazla 24 aya kadar vade yapılabiliyor. 100.000 TL'yi aşan kredi limitlerinde ise maksimum 12 ay kadar vade imkanı uygulanabiliyor. Aylık taksit tutarı 2077 TL. Halk Bankası tarafından asgari ücretli olarak çalışan kişilere 36 aylık vade seçeneği ile 50.000 TL ihtiyaç kredisi sağlandığında kredi hesaplama işlemi aylık %1,89 faiz ile gerçekleşiyor. Çekilen bu 50.000 TL'lik kredi için 36 ay vade seçeneği üzerinden hesaplandığında aylık taksit tutarının 2077 TL olduğu görülüyor.